Evet arkadaşlar. Bugün yılan yuvalarını göstereceğiz. Bugün yanımızda birkaç tane şeker var. Bunlar da arkadaşlarım.
Evet Ömer. Kanki. Ana hediye var.
İkimiz de video çekeceğiz. Aha işte bir tane yılan yuvası bulduk.
Evet arkadaşlar, ben de buldum. Şurada. Hadi gidelim. Ya biz sizden önce bakmıştık, şimdi oraya gidelim.
Biz üstelik yılan yuvalarını da kapatmayı düşünüyoruz ama yani.
Aslında ben YouTuber'ım. Ömer'le ikimiz YouTuber'ız ama sizin haberiniz yok. Melek Coşkun yazın. Hemen çıkıyor zaten. Senin kanalın.
Ya benim kanalım şey. Shadow Sonic.
Shadow 2 Sonic, 12'de Ömer'in.
Ömer.
Yani bizi takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yani şimdi devam edelim.
Ama arkadaşlar YouTube'a benim kanalımın ismini yazınca çıkmıyor maalesef. Şuralarda
Maalesef benimki benim kankim benimkini yapmıyor. Benimki çıkacak. Şimdi gidiyor.
bakın şimdi. Burada tehlikeli şeyler var. İki tane kocaman yuva var ve derin.
Ben çok kaşınıyorum Ömer. Ayaklarım.
Ben çorap giydim.
Bir şey mi açıyoruz?
Ben işte bulduk.
Aa, evet. Birinci, ikinci, ikinci yuva.
İkinci yuva.
Üçüncü yuva. Burada da. Üçüncü yuva.
Evet, burada yılan çıkabilir gerçekten.
Şimdi ilerleyeceğiz.
O yüzden
Aa, burada bir tane daha var.
gördük zaten.
Burada da var.
Hakkınızı helal edin.
Burada var.
Burada var mı sanki be?
Anne hadi gelin.
Birkaç tane daha bulduk ama biz onları göstermeyi düşünmüyoruz.
Yılan girmez ki.
Çünkü YouTube'da çekemiyoruz. Evet arkadaşlar bizim
Evet, yılan derileri.
hani yılan.
Aha.
Ya bakın.
Yılan derileri arkadaşlar. Burada yılan gezebilir.
Evet, bu yüzden geri dönüyoruz ve başka yılan yuvalarını bulacağız.
Evet, burada yılan derileri.
Hızlı olalım bak.
Anne, anneannemizi götüreceğiz. Ömer gelir misin?
Bir tane kanıt. Anneannemiz.
Alsana. Şimdi elim kaşındı. Bir şey yapmaz bu.
Ben almam.
Niye?
Ben alamam.
Ya bir şey yapmaz, küserim ya.
Ben hiç hayatımda almadım ki.
Ben aldım. Ben de.
Neyse bir tane şeker molası yapacağız. Bakın tık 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 tık. Sopamı yere bırakıyorum. Cebimden şekerimi alıyorum. Arkadaşlar bizim YouTube premiumumuz olmadığı için fazla video 11 dakikadan fazla video çekemiyoruz.
Bunu alınca kaçmalıyız. Bunu aldığımızda kaçmalıyız.
Kaçıyoruz arkadaşlar. Yılanlar bunun kokusunu alıp bizi takip edebilir. Dur.
Arkadaşlar terlerim düştü.
Bunu anneannemize götürüp geliyoruz hemen.